Turgut Erat, şu anda Taksim Meydanı'ndayız ve burada sizlerin de gördüğü gibi aslında sloganlar atılıyor. Büyük bir protesto var. Sizlerin de bildiği gibi dün Hatay'da hem ODTÜ eylemlerine destek vermek hem de Hatay'da Gezi Parkı olaylarında hayatını kaybeden Abdullah Cömert eylemini gerçekleştirmek isteyenler Hatay'da bir gösteri düzenlemişti. Bu gösteriler arasında Ahmet Atakan adlı 22 yaşındaki bir genç hayatını kaybetti. Gencin ölümüyle ilgili çeşitli iddialar ortaya atıldı ancak başından biber gazı isabet edilerek öldüğü iddia edilen Ahmet Atakan için bugün Taksim Meydanı'nda toplanma çağrısı vardı Taksim Dayanışması tarafından. Bu nedenle polis geniş güvenlik önlemi aldı. Gezi Parkı kapatıldı. Ara sokaklarda büyük bir geniş güvenlik önlemleri kuruldu. Taksim Meydanı'na geçişlere izin verilmedi. Polisle vatandaşlar arasında büyük bir arbede yaşandı ve o sırada da vatandaşlar ara sokaklara kaçıştı. Sizlerin de gördüğü gibi zaten burada vatandaşlar sloganlara devam ediyor ve aynı zamanda polis de güvenlik önlemini aldığı geçişlere, Taksim Meydanı'na geçişlere kesinlikle izin vermiyor. Burada hükümet aleyhinde ve sizlerin de tahmin ettiği gibi Ahmet Atakan'la ilgili sloganlar atılıyor. Ancak burada gergin bir hava var. Vatandaş öfkeli ve onlar hükümeti protesto etmek ve sorunlarını dile getirmek istiyorlar. Ancak dediğim gibi burada da polisin geniş güvenlik önlemleri var ve buna izin vermeye niyeti yok. Biz de buradaki bekleyişimizi sürdürüyoruz. Tabii ki hepimizin niyeti burada böyle bir olayın yaşanmaması, vatandaşlar ve polis arasında herhangi bir müdahalenin olmaması. Ama şu anda sizler de görüyorsunuz, vatandaşın vazgeçmeye niyeti yok. Burada sloganlar atarak eylemlerine devam ediyorlar. Hem hükümet aleyhinde sloganlar atıyorlar hem de şarkılarıyla eleştirilerini dile getiriyorlar. Dediğim gibi yer yer Gezi Parkı olaylarında hayatını kaybeden Ahmet Atakan, Ali İsmail Korkmaz ve Abdullah Cömert gibi isimler de aynı zamanda burada anılıyor, isimleri söyleniyor. Ama dediğim gibi Taksim Meydanı'nın hemen hemen her bölümünde polisleri görmek mümkün. Galatasaray Lisesi'nin hemen yine o tarafta, onun dışında birçok ara sokakta da güvenlik önlemleri var. Zaten sizler de görüyorsunuz şu anda polis ekipleri kesinlikle Taksim Meydanı'na geçişe izin vermiyor. Hatta basın mensuplarının da geçişine izin vermiyor. Çünkü biz de az önce geçmek istediğimizde sorun yaşadık. Tabii şu anda burada göstericilerin dışında sizlerin de bildiği gibi normal vatandaşlar da, yani bu eylemle hiçbir alakası olmayan vatandaşlar da var. Onlar da zor durumda kaldılar ve ister istemez onlar da sizlerin de gördüğü gibi hemen buralarda içeri girerek, dışarıda durmayarak bir şekilde eylemden etkilenmemeye ya da olaylara karışmamaya çalışıyorlar. Ama sizlerin de bildiği gibi Taksim Meydanı'nda Birçok insana rastlamak mümkün, olayla ilgili ya da ilgisiz. Burada gergin hava hala devam ediyor ancak şu anda polisin herhangi bir müdahalesi yok olaya. Şu anda sadece sloganları, göstericilerin attığı sloganları izliyorlar. Şu anda gördüğünüz gibi zaten herhangi bir müdahale söz konusu değil. Tabii ki hepimizin olmaması yönünde inancı. Burada şu anda gergin hava hala devam ediyor. Biz de buradaki gelişmeleri ara ara yine sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar.